Başla.
Hayatım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün okuldayız. Bir gün bir vlogumu çekiyorum. Bu İkizler Buse Batuhan kanalına abone olmayı unutmayın. Benim videoma da like atıp abone olun lütfen. Şimdi kamerayı ben alıyorum. Size okulumuzu gezdireceğiz. Kapının girişinden başlayacağız arkadaşlar.
Buse gidiyorum buradan.
Evet arkadaşlar, şimdi gelin.
<laughs>
Gelin gelin gelin.
Evet arkadaşlar, şu anda aşağı iniyoruz.
Arkadaşlar şimdi burası ikinci katı. Merdivenlerden
Bursa ölürsem senden bulurum.
soyunma odası falan da göstereceğiz size. Kütüphane,
Her şeyi onda kalsın.
Ben onda kalkacağım.
En son orada kalsın da
Arkadaşlar en son Buse amuda kalktığında çok kötü olmuştu.
Gelin gelin kütüphaneyi.
Evet arkadaşlar, sessizce girelim.
Dur, önce Buse gelin kantine gidelim.
Hadi gelin.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir video.
Arkadaşlar burası Çaycı.
Buse kanka videoyu durdurdum.
Evet arkadaşlar, kantine geldik. Evet, kantin de burası.
Buse gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben yukarıdan şeyimi alacağım, yiyeceğimi alacağım.
Kütüphaneye mi aşağı iniyoruz?
Abi gel hızlıca. Çok güzel.
Yavaş azıcık. Arkadaşlar hani okulda kimsecikler yok.
Gelin arkadaşlar, çok güzel. Sonra size tabletimi tanıtacağım.
Evet arkadaşlar.
WhatsApp'ı, Instagram'ı, her şeyi.
Buse alt katta. Şimdi yan alacağı şey alsın. Evet arkadaşlar. Burası sınıfımız, şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben daha size Z kütüphaneye göstereceğim. Her şeyi göstereceğim yani.
Arkadaşlar Yağmur göstereceğim diyor mu şarjı az.
Hadi gelin.
Yağmur koşma yavaş. Arkadaşlar koydu.
Ezgi, YouTube kanalımıza video çekiyoruz.
Ezgi koş. Evet arkadaşlar, Ezgi geldi.
Ezgi gel.
Şimdi aşağı iniyoruz.
Allah. Bu ne? Dışarıda oyun oynuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar dışarıda oyun oynuyor. Yağmur bekle. Lambayı açalım. Evet arkadaşlar. Yağmur tut şunu kamerayı.
Arkadaşlar ne var burada?
Arkadaşlar burası. Tut ya şunu.
Hayır, sen, sen benim kameramanım.
Bir dakika.
Ayakkabımı çıkarmadım, bir dakika. Evet arkadaşlar. Yağmur al şunu. Yağmur al şunu. Yağmur alır mısın şunu?
Ha, ayakkabılarımı mı çıkardım?
Aynen.
Arkadaşlar burası da soyunma odası. Hı? Tenis oynuyorlar arkadaşlar. Ben de buradayım.
Kanka ben Ama da kalkayım da.
Ezgi geldi. Ezgi geldi.
Cidden geldi. Ezgi geldi.
Hı, geldi.
Yukarı çıkalım.
Zevk kütüphaneye gidiyorum. Ezgi de gelecek.
Bana da ver.
Yiyeceğim ben bunları.
Lambayı açın. Evet arkadaşlar, burada da tenis kursu var.
Neyse ki.
Kanka.
Ben ne kadar hanımefendicik bir kız benim arkadaşım var.
Evet arkadaşlar.
Burada ayakkabılarımızı giydik.
Gel.
Hadi gidelim. Z kütüphaneye gidiyoruz.
Tamam bekle de yani. Kanka ayakkabıları aldı çekil.
Bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi Z kütüphaneye gireceğiz. Ezgi gel. Ezgi. Evet arkadaşlar, kütüphanemize geldik.
Evet arkadaşlar burası bizim.
Burada bilgisayarlar var.
Ne?
Tut.
Ne? Beni göster. Evet arkadaşlar burası bizim kütüphanemiz. Aybüke düzgün tut.
Heh.
Arkadaşlar biz şimdi böyle bu kütüphanede oturuyoruz.
Erdem.
Bilgisayarlardan bir şeyler araştırıyoruz. Veya bu masada falan. Neyse hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Evet dışarıdakileri de söyle.
Herkes sınıfa.
Arkadaşlar kar yağıyor.
Evet, kar yağıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz.
Evet, yukarı çıkıyoruz şimdi. Arkadaşlar.
Görüşürüz. Şimdi ben size